Hesap vermeden nereye gidiyorsun? Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım, tekrardan buradayız. Ulan bir insana bu zulüm olmaz. Ama uyandırdınız. Lan bırak! Siz çoluk çocuksunuz. Lan gidecek ülke mi var? Nereye gitti? Gelenek olduğu üzere yoklamayla başlamak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz bunlar hep kaytarıyorlar. Elime düştün seni. Seni öyle küçük edeceğim ki yemin ediyorum kibrit kutusuna sığacaksın. Pambık! Pambık orada mısın? Seni kesin tutuklayacaklar Pambık. Bak ben sana söyleyeyim.
Dibe vurdum nereye kadar?
Mor alevler akar dağ bayırlarında. Kavrulmak ne demek bir de bana sor. Yıllar karışıyor dumanlara. Kafada sorunlar yine bir ton. Çevremde yancılar dolanıyor. Sabah
Doğduk anadan babadan kork. Okula gittik öğretmenden kork. Ulan biraz büyüdük mahalledeki kabadayıdan kork. Ulan komutandan kork, polisten kork. Ulan iş yerine girersin, amirden kork, müdürden kork. Ulan yaşlanacağız, öleceğiz, Allah'tan kork. Nedir ulan bu korku? Kork, kork. Bu millet bu yüzden dolayı çocukken karar verdi. İnsanların hayallerini donduruyorsunuz. Korkuyla bastırıyorsunuz. Zulüm edilir mi? Lan oturuyorduk da kitap okuyorduk lan, bırakın da bizi ya.
Bundan sonra alemde Şevko diye bir adamın olmadığını, bütün haklarını ve mekanlarını Çakır'a devrettiğini ve bundan böyle hayatta kalmak istiyorlarsa bize tabi olmaları gerektiğini söyle. Ortalığı öyle bir karıştır ki Şevko ölümüne gelsin. Babası olmayanın adını koymak bize düşmez ama canını almak düşer.